Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman hayranlarıyla Palermo şehrinde buluştu ve hayranlarının izdihamına sebep oldu. Bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman giderken hayranları onun yeni görüntülerini sosyal medya hesaplarından paylaştı. Can Yaman bildiğimiz gibi 10 aydır İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.